Tabii araştırma kapsamlı bir araştırma. Bu araştırmanın ilk iki safhası var. Birinci safhada biz anket uygulamasıyla hem işverenlerin hem işçilerin beklentilerini, ekonomik sorunlara bakış açılarını irdelemeye çalıştık. Bu birinci kısmı. Bir diğer safhası da daha derinlemesine bir teknikle bu çalışmaya katılanların meseleye bakış açılarını anlamaya çalıştık. İki aşama ama ben burada size daha çok yüzdelik hesabına yansıtabileceğimiz oransal değişkenleri gösterecek rakamlardan bahsedeceğim. Tabii biz bunu Kasım ayında, 2021'in Kasım ayında yaptık. 26 şehirde gerçekleştirdik. Veriyor musunuz yansıyı? 26 şehirde yaptık. İstanbul'dan Zonguldak'a kadar, biraz sonra yansıda görebilirsiniz. Arkada görebilirsiniz. Çok sayıda işverenimizle yaklaşık 626 ilde 604 işverenle görüştük. Muhtelif sektörlerde bu görüşmeyi gerçekleştirdik. Yani Türk üretim yapısının ağırlıklı oranlarını yansıtacak düzeyde işletmelere girildi ve işletmelerin hem sahipleriyle, belli oranda sahipleriyle ve belli oranda da profesyonel yöneticileriyle görüşmeler yapıldı. İşletmemizin işte faaliyet gösterdiği sektörler denildiği zaman tablo 3'te veriliyorsa onu görebilirsiniz. Onlara bir önceki yılla karşılaştırıldığı zaman önümüzdeki seneyi nasıl değerlendiriyorsunuz denildiği zaman %51'inin bir değişim olmayacağını, aynı kalacağını, %37'sinin çok daha iyi olacağını, küçük bir kısmının %11'inin de biraz karamsar oldukları, işin kötüye gidebileceğini tahmin ettiklerini görüyoruz. Tabii işverenlere asgari ücretin ne kadar olduğunu sorduk. Burada ağırlıklı olarak toplanan şeyin %33.9'unun, yani yaklaşık %34'ünün 3500 ile 3750 lira arasında asgari ücretin olması gerektiği şeklinde bir kanaate sahip olduklarını gördük. 3750 ile 4000 lira arasında olanların oranı %13. İkinci sırada ise 3251 ile 3500 lira arasında yer alan işveren grubunu görüyoruz.
Asgari ücretin hayat şartlarını nasıl etkileyeceği konusunda yapılan bir değerlendirmede iyi etkileyeceğini, olumlu etkileyeceğini, standartları yükselteceğini söyleyenlerin oranı %42.2. Bunlar diğer rakamlara da oranlara da baktığınız zaman zaten görüyorsunuz tablodan bir iyimserliğin ifadesidir. Asgari ücretle ilgili artışların hayatı olumlu etkileyeceğine dönük beklentilerle paralel gittiğini göstermektedir. Ekonomiyi canlandırır mı sorusuna verilen cevap çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. %89'un ekonomide büyük canlılık yaratacağını söylüyor. İşten çıkarmalara yol açabilir mi sorusu çok önemli. %74'ü işverenlerin asgari ücret arttıkça işten çıkarmalardan endişe ettiklerini söylemişlerdir. Derinlemesine araştırmaların verilerine baktığımız zaman bunlar yüzdelerde görünüyor. İşverenlerimiz belli bir oranın üzerindeki artışın ancak işten çıkarmayla iş yerinin ayakta kalması arasında bir tercih olacağını söylemektedirler. Bu konuda endişeleri olduğunu görüyoruz. Yine asgari ücretin tüketici fiyatlarını ne düzeyde etkileyeceği konusunda da kanaatleri çok açık bir şekilde ortaya çıkmaktadır. Sizce yeni dönem asgari ücretin ne kadar olması gerekmektedir sorusuna verilen cevap da ilginçtir. Bunların içinde çok dikkat çeken bir ayrım var. Firma sahiplerinin %36'sı 3500 ile 3750 arasında bir asgari ücret isterken profesyonel yöneticilerin ağırlıklı olan kısmı, yani %34'ü çok uçuk diyebileceğimiz rakamlar, 6.000 liranın üzerinde muhtelif rakamlar söylemişlerdir. Dolayısıyla profesyonel yöneticilerle Akansel Bey de profesyonel yöneticidir, o farklı düşünür tahmin ediyorum. <laughs> Profesyonel yöneticilerle işverenlerin işletme sahipleri arasında böyle bir farklılaşmanın olmasını anlayabiliriz. Onun da muhtelif sebepleri olabilir.